Kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi ne yapıyoruz Ege?
Böcekleri tanıtıyoruz.
Parmak oyunu oynuyoruz.
Evet.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Çevir elini. Örümcek parmak, örümcek parmak neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Örümcek yüzde. Şimdi Uğur böceği parmak, Uğur böceği parmak neredesin?
Buradayım. Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Uğur böceği Ege'nin yanağına kondu.
Buradayım.
Arı parmak, arı parmak neredesin? Buradayım, buradayım. Ege'nin alnındayım. Böcek parmak, böcek parmak neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Böcek Ege'nin burnunda. Tırtıl parmak, tırtıl parmak neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Tırtıl Ege'nin çenesinde. Ege'nin yüze bak. Alnında arı, uğur böceği, böcek. Ay, örümcek ve tırtıl var.
Aynaya bakayım mı? Bay bay.